Başkanım buyurun.
Tek katılımcı mı var?
Tek katılımcı.
Muammen bedel iki bin T L. Bu e, muammen bedelden düşük olmamak kaydıyla bir teklif daha alacağız sizden. Başka katılımcı olmadığı için.
İmza için.
Evet, imzalamış.
İki tane var.
Şu şu var.
Değil mi?
Kaptan Mahallesi, Seymen Caddesi N otuz dokuz bir Taksim bir Kırsal Otobüs Terminali bir nolu büfe yeri. Kiralama ihalemize katıldınız. Muammen bedelimiz beş yüz elli T L. Birden fazla katılımcı olduğu için beş tur e, tekliflerinizi alacağız. Beşinci turun sonunda eğer e,
Evet, Muhammed Bey beş yüz elli lira.
Sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. İlknur Hanım.
sekiz yüz yetmiş.
Bin elli.
Sıra gelsin. Muhammed Bey bin elli lira.
Bin elli. Evet.
İlknur Hanım.
Bin doksan beş.
Dördüncü tur.
İki bin beş.
Muhammed Bey iki bin beş lira.
Beş.
İlknur Hanım
İki bin on.
iki bin on lira. Son sözlü teklifleriniz. Muhammed Bey.
İki bin iki yüz elli.
İlknur Hanım.
İki bin iki yüz elli beş.
yazılı Yazılı teklifleri alalım.
Yazılı. Arkadaşlar verelim.
Ha, İlknur Yıldız, evet. Biz önce şey, şey yaptık, tamam.
Muhammed Bey'inki burada.
iki bin iki yüz on beş zaten geçersiz bir teklif.
iki bin iki yüz on beş İlknur Hanım.
Evet.
İlknur Hanım düşüyor.
Muhammed Usta iki bin sekiz yüz elli T L. Cemalettin Karaoğlan.
Evet.
Teklif usulü kiralama yapıyoruz. Muammen bedelimiz bin altı yüz T L. Tek katılımcı olduğunuz için sizden bunun üzerinde bir teklif daha istiyoruz.